Hocam, burun ameliyatı öncesi sigara ne zaman bırakılmalıdır?
Bir kere sigara hiç içilmemelidir. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü sigara bilinen pek çok sağlığı bozucu etkisinin yanında burun için oldukça zararlı bir madde. Önce onu söylemek lazım. Onun dışında burnumuzu ilgilendiren kısım da şu. Bir kere sigara nefes almayı direkt bozan bir şey. Yani sigara içen bir kişi ben neden nefes alamıyorum diyemez. Çünkü burnunun içindeki etler şişer, burnunun bütün iç yapısı bozulur. Dolayısıyla nefes almasında problem olması çok doğaldır. İkinci sorun, sigara damarları büzüştürdüğü için dokuya giden kan akımını azaltır. Bu da yara iyileşmesini çok kötüleştirir. Burun e, ameliyatlarının, özellikle estetik ameliyatların neticesi yara iyileşmesiyle direkt birebir bağlı olduğu için sigara içen birisinin yara iyileşmesinde her türlü bozukluk bekleyebiliriz, enfeksiyonlar bekleyebiliriz, burnun şeklinde bozukluklar bekleyebiliriz. Peki bu durumda ne yapmak lazım? Tercihen sigara içmeyi bırakmak lazım. Ama eğer hastamız bunu yapamıyorsa on gün öncesinden sigarayı bırakmak en azından anestezinin daha iyi geçmesi açısından e, ve anestezi komplikasyonlarının önlenmesi açısından ek bir katkı sağlayacaktır. Ameliyattan sonra da mümkün olduğunca sigara içmemesini tercih ederiz hastamızın.